Biliyorum bu ayrılığı ben istedim ama mecburdum. Artık seni sensiz yaşıyorum. Biliyorum ayrıyız ama ben hala her dakika telefonuma bakıyorum, bekliyorum. Bittiğini, bitirdiğimi bile bile bekliyorum. Her anım seni düşünerek geçer mi? Evet, her anım seni düşünerek geçiyor. O kadar çok bağlanmışım ki sana, her şeyde seni arıyorum. Sensiz hayatım o kadar boş ki ama yine de sana dönemem. Sadece şunu bil sevdiğim, ben seni seviyorum ve hep seveceğim.